İşte ilk düdük, zorlu randevu başlıyor. Riskli bir top. Şimdi Berkan uzaktan deniyor. Gitti top. Tutuldu. Diko aldı gidiyor. Diko taşıyor. Diko ceza sahasında vurdu. Kaleci topu ağlarda. İşte savunmada büyük boşluk. Alanyaspor kale. Efecan yerden gelişine vuruş. Top dışarıda. Kan bu şut denemesi. Ceza sahasına çekti. Şut şansı, savunma kapandı. Vuruş sekti. Direkt top çizgiye tutuldu. İşte Davidson. Bu vuruş savunmadan sekiyor. Doğru yöneldi. Orta, arkaya, kafa, boş pozisyon, gol! Diko ile başlayan hücum. Aldı atlıyor. Kevin ceza sahası. Tehlike var. Yerden içeriye. Gol şansı. Bayrağı harika pas. Az adamla yakalandı savunma. Muhammed aldı. Ceza sahasında bekledi. Yerden arkaya ama belki de ama bu ataktan, bu önemli hücumdan sonuç alamıyor. İkinci yarı başlıyor. Çekti ceza sahasında. Çevirdi içeriye, kaleci. Boşta kaldı savunma son anda. Mara kalesinde başarılı işte. Diko çeviriyor içeriye. Muhammed ayak koyuyor. Önüne çizgide çevirdi içeriye yatarak ısrarla orayı denedi. Alanyaspor şimdi Yaz aldı bekletmeden ters tarafa. Alexandru Maxim. Maxim aldı. Ceza sahasına girdi. Vurdu. Alexandru Maxim. Köşe vuruşu kullanılacak. Orta arkaya doğru bir kafa kaleci. Direkt ilginç bir an. İkinci pozisyon takılıyor. İşte önce kafa kaleci Günay. Burada direkten döndü. İkinci ceza sahasında Davidson geriye Umut dışarıya Aton. Çekti topu. İyi de orta. Kenan taşıdı ceza sahasında. Kenan yerden çevirdi, savunma alacak. İşte biraz önceki ilginç an. Çavelar yerden pas Mustafa. Şut şansı vurdu kalecinin. Ve maç bitiyor.